E, merhaba, ben Barış Atay, Aden filminin yönetmeniyim, e, Türkiye'den. E, yarışmada olmaktan gerçekten e, mutluyuz. Bizim için onur verici bir durum. E, dünya prömiyerini Varşova'da sizlerle birlikte yapıyor olmak. E, biz biraz farklı bir film çekmek istedik. E, belirsiz bir zaman ve belirsiz bir mekanda insanlık tarihinin süregelen bir kısır döngü içerisinde sürekli cereyan eden sorunlarına ışık tutan post-apokaliptik bir film esasen. Ee, her şeyden e, kendilerine kötü hissettiren, her şeyden kaçmaya çalışan iki insanın bir yolculuğu. Aynı zamanda bu benim açımdan bir insanlık tarihi yolculuğu. Ee, teşekkür ediyorum. Şimdi e, sözü yazara bırakıyorum.
Merhabalar, Onur Orhan, e, Aden'in senaristiyim, yazarıyım. E, Barış'ın yönetmenimizin söylediklerini şunu e, ekleyerek e, sözlerimi kurayım ilk önce. E, burada çok eski tarihten beri gelen bir sorunu aslında ele alıyoruz ama e, şunu gerçekleştirmeye çalıştım yazarken. Önden bir hikaye aksın gitsin ve bu bir psikolojik gerilim tonu da olan bir hikaye olsun. Ee, ama asıl meraklı, asıl konuya ilgili izleyici de bir bulmacayı çözer gibi e, bu hikayeyi çözmeye çalışsın ve aynı zamanda kendi hikayesini de bu arada çözmeye çalışsın. Otoriteyle, e, ataerkil düzenle, e, mevcut sistemle, savaşlarla e, kurduğu bağı, e, kadınlıkla erkeklikle ilgili kurduğu bağı ve insanlıkla ve o insanlığın sakatlanmasıyla ilgili kurduğu bağı e, gözden geçirsin istedim. Ya da burada bir takım ipuçları bulabilir mi ya da bir bakış açısı bize tekrar kazandırabilir mi? Bunu görelim istedik. Ee, söyleyeceklerim benim de bu kadar. Burada olmaktan yana çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Ee, çok çok sağ olun.